Şimdi dikkat edin, x ve y değerlerini vermiş ve böyle bir ifadenin sonucunu sormuş. Şimdi ben bunu bir yerden tanıyorum ama nereden? X küp kareye düştü mü sonra? Evet düştü hocam. Sonra x'e düştü mü? Sonra kayboldu mu? Evet hocam. Hepsi oluyor. Yani burada aslında bir küp açılımı var 3 ile başladığı için. Sevgili arkadaşlar, eksi artı eksi diye gittiği için aslında bu x eksi y'nin küpünün açılımıdır. X eksi y'nin küpünün açılımı işte bu sol tarafta gördüğümüz gibi yapılıyor. Dolayısıyla ben bu ifadeyi çözmek istiyorsam x'ten y'yi çıkarmalıyım. Sonra küpünü almalıyım. Hadi bakalım başlayalım. X dediğiniz şey kök 5 artı 1. Y dediğiniz şey ise kök 5 eksi 1. Bunları çıkaracaksınız, bir de küpünü alacaksınız. Mükemmel. Şimdi çıkarma işlemi için ne yapacağız? Şu eksiği dağıtacağız içeriye. O zaman yazalım kök 5 artı 1 şurada var zaten. Eksi dağılırsa eksi kök 5. Eksi dağılırsa artı 1 olacaktır ve 3. kuvvetini şöyle yazmış olacağız. Tabii ki burada eksi kök 5 artı kök 5 bunlar gittiler. 1 1 daha 2 yapmış oldu. Yani 2'nin küpü ve buradan doğru yanıtımız 8 olarak bulunacaktır diyebiliyoruz.